Bacakları olan kurtlara benzeyen Demodex'ler cildimizde var olan kıl köküne gömülü olarak yaşayan ciltteki yağ, ölü deri, vitamin ve minerallerle beslenen mikroskobik ebatlardaki akarlardır. Sayıları azken zararsız olan bu mikroorganizmalar aşırı çoğaldıkları zaman deride pütürlü bir hissiyat, kaşıntı, kızarıklık, ciltte hassasiyet, iltihaplanma gibi birçok sorunlara sebep olabildikleri gibi cildin pH dengesini bozarak cilt bariyerine zarar verir. Akne, rozasea gibi birçok cilt problemine sebep olur. Bu sebeple düzenli olarak günlük cilt temizliği yapmak gerekiyor. Antibakteriyel çay ağacı içeren soft ürünlerle kirpik dibi ve cilt temizliği yapmak, kişisel eşyaları paylaşmamak demodekslerin çoğalmasını engelleyebilir. Yine sağlıklı beslenme, düzenli egzersiz ve yeterli kaliteli uykunun sağladığı sağlıklı bir bağışıklık sistemi de Demodex popülasyonunu kontrol altında tutmada